Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 21-27 Ekim haftası çay fallarınızı yapıyorum Başak Burcu'm. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında da telefon numaramı bırakacağım. Benimle yazılı bir şekilde WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Evet, Başak Burcu bir dileğin yerine gelecek, bir muradın olacak. Sevineceğin bir durumla karşı karşıya kalabilirsin veya seni mutlu edecek bir durum gelişecek. Evet. Özellikle burada baktığımda böyle kendine dert ettiğin, yük ettiğin bir şey var. Yani çok uğraşıyorsun, kucaklamışsın, böyle onunla mücadele ediyorsun ya da kendinle mücadele ediyorsun. Bu süreçte her neyse ya da uğraştığın bir iştir. Ama bu durum çabaladığın, uğraştığın, emek verdiğin veya neyle uğraşıyorsan artık bugünlerde bunun bir ferahlığı olabilir ama çok çalışacağın bir süreçte seni bekliyor gözüküyor. Yani burada kucağına almışsın, onu taşıyorsun, yerine koyacaksın, işte şudur budur. Yani burada neyle uğraşıyorsan onunla bir mücadele ettiğin, çalışacağın ve çalıştığında da emeğinin karşılığını alabileceksin gözüküyor. Çok mutlu olacağın haberler alabilirsin. Seni mutlu edecek gelişmeler hayatına gelebilir, girebilir bu dönemde. Hayatına farklı farklı insanlar da girebilir. Ayrıyeten burada şunu gösteriyor ki neye çabalıyorsan, neye emek veriyorsan bu bakın bir de burada at ayağa kalkmış, diğer atları atlıyorsun yani. Bir nevi atlayacaksın. Bakın burada da selam veriyor bir insan. Selam veriyor böyle. Bir askeriyeyle de işin olabilir, bir hastaneyle de işin olabilir. Ondan sonra her neyse yani burada bir saygı da görebilirsin. Saygınlığın artabilir gibi bir durum olacak. Bir muradın olacak. Evet, çalışıyorsun, uğraşıyorsun. Emeklerin karşılığını alacaksın diyor yakın bir zamanda. Çok güzel bir yol, temiz bir yolun açılacak. Ve burada işte uğraştığın, çabaladığın, belki para biriktirmek isteyebilirsin. Biraz birikim yapayım hani veya evet birikim yapayım işte diyebilirsin bu süreçte. Bu birikimi de yavaş yavaş yapacaksın, yerine koyacaksın diyor burada. Evet, burada birkaç kişiyle karşılıklı burada fal mı baktırıyorsun, bir kahve mi içmişsin, birine de burada fal baktırıyorsun gibi gözüküyor. Kendine bir bakım aldığın gözükecek yakın bir süreçte. Ayrıyeten karşılıklı birileriyle bakın oturuyorsunuz. Birlikte bir çay, bir kahve içebilirsiniz. Bekarsanız hayatınıza bir insan girebilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Çok güzel aranızda uyum yakalayabilirsiniz. Ve bakın burada çatı şeklinde çıkmış. Belki de evliliğe doğru yelken açabilirsin gözüküyor.
Yine burada bir bakın, yine burada tertemiz bir yol, temiz bir aydınlığa çıkabileceğin, önünü görebileceğin, belki ilişki konusunda önünü görebileceksin. Bazı şeyler sende oturacak, bazı şeyleri yapacaksın, deneyeceksin. Belki burada bir danışmanlık alacaksın. Bu danışmanlığın söylediklerini dinleyeceksin. Hayatında bazı şeyler düzene girecek. Evet, ilişkinde bazı böyle sorunlar yaşıyordunsa, karşıdaki kişinin biraz daha ilgisi azdıysa bunun biraz daha ilgisinin çoğaltacak durumların gelişeceğini gösteriyor. Evet, yeni bir düzene, yeni bir hayata açılmak sana çok çok iyi geldiğini, kendini iyi hissettiğini, anahtar çıkmış bir sorunu çözebileceğini veya evle ilgili bir ev alabilirsin, araba alabilirsin. Güzel bir şey gözüküyor ama bu da iki vakite kadar gerçekleşecek. Belki de onunla ilgili sadece anahtar çıkmış ama ne olduğu belli değil. Belki de hayatında bir iki konuyu, durumu çözebilirsin, aydınlığa çıkartabilirsin gözüküyor burada. Artık hayatınla ilgili belki de geleceğinle ilgili endişe ve korku hissediyordunsa maddi bakımdan da para biriktirmek, yani çalışıyorsun ve para biriktiriyorsun, artık para tutuyorsun gibi gözüküyor bu dönemde. Hani her an her şey olabilir hayatında, bazı şeyler bir anda değişiyor, bir düzen değişikliğine gidebiliyorsun, yeri gelip kuşu uçuyor bu arada. Farklı hayatımızda değişiklikler oluyor ve buna hani bir de bir şeyim olsun yani çalışmışken veya harcadığım şeylerin yerine tekrar koyayım ki elime attığım zaman o tekrar bana geri gelsin gibi bir düşünceyle bunu yapacaksın gibi gözüküyor. Evet, bakın burada da yine aynı şekilde çıktı. Birikim yapacaksın ve burada da toplanıyor. Evet, bakın burada bir karşılıklı bir insanla karşı bir görüşmen olacak diyor. Karşıdaki insan da böyle sanki böyle raporlar elinde bir kağıt, büyük bir kağıt okuyor sana. Bakın ve sen de ayaktasın, o da ayakta. Ve sana bir okuyor yani, anlatabildim mi? Bir yol gösterebilen bir insan olabilir. İşte bakabilir. Belki bir talih sonuçların olabilir, bakabilir. İyi gözüküyor. Yani bakın her iki tarafta iyi gözüküyor. Olumlu bir cevap alacağın gözüküyor. Ve bu durum hani o mutsuzluktan, o işte yaşadığın belki stresli günlerden, belki ne bileyim tamamıyla nasıl olacağını bilmediğin durumlardan artık daha böyle iyi bir şekilde görebileceksin. Bazı şeyleri görebileceksin artık diyor. Evet, yani temiz çıktı kısacası, orada temiz çıktı arkadaşlar diyebilirim. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek.
Hakikat, evet bir hakikat var demek ki hayatınızla ilgili. Gerçeklerle yüzleşeceksin diyor bu dönemde. Bir işin aslı ve esasını öğreneceksin. Hakikat er ya da geç ulaşacaksın. İşte dedim ya, bakın bir yardım alacaksın. Bir belki bir kendine bir bakım veya bir işte efendim bir danışmanlık olabilir. Bu bir her neyse seninle ilgilendiren bu konuyla ilgili olabilir. Belki de orada bütün gerçekleri öğreneceksin, ortaya çıkacak diyor senin için. Evet. Tasalanma diyor. Yani şu anda bir şeylere kaygı üretiyorsun, korku üretiyorsun, tasalanıyorsun, endişeleniyorsun. Bu duygularını, kendini ve duygularını yıpratıyor diyor. Yani acaba sonuç ne olacak, işte acaba ne olacağım veya nasıl olacak diye çok fazlasıyla bugünlerde tasalanıyordun konuların varmış. Lütfen tasalanma diyor, endişelenme. Bu senin duygularına zarar veriyor diyor işte burada. Bir baskın, uygunsuz bir zamanında yakalanmak gibi. Yani burada belki de yani uygunsuz bir harekette yakalanabilirsin ya da burada istemediğin bir şeyi yaparken ya birini yakalayacaksın ya da istemeden bir şeyi yapmak belki isteyeceksin ama o anlık düşünceden düşünmeden davranacaksın. Belki de bu karşıdaki kişiyle ilgili de olabilir. Seninle de ilgili olabilir. Bir baskın burada gözüküyor. Bu belki de çocukların olabilir, kendin olabilir, eşin de olabilir. Belki de kendinde olabilir ve uygunsuz yapmaman gereken bir şeyi yaparken yakalanacaksın veya yakalayacaksın gibi. Belki de bu konu seni biraz tasalandırıyor olabilir. Artık diyor ki burada sen kontrolü eline alman gerekiyor. Yani çoktandır kontrolü elinde tutamadın mı, alamadın mı, düşüncelerinde atılan adımları sürekli olarak denetlemek. Yani burada birilerini mi denetliyorsun? Endişeleniyor musun? Acaba ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmek mi istiyorsun? Ve burada hep her şeyi kontrol altında tutmak mı istiyorsun? Ya da birileri seni kontrol altında mı tutmak istiyor? Bu konuda diyor özellikle bu durumu da artık diyor, yani bu durum eziyetse bırak diyor, biraz salıver diyor. Her şeyi kontrol edemezsin, her şeyi kontrol altında tutamazsın. Bu yüzden belki de çok fazla tasalanıyorsun, çok fazla endişeleniyorsun. Yani gerçekten bir şeyleri bilmek istiyorsun, öğrenmek istiyorsun. Gerçekten acaba beni aldatıyor mu diye düşünüyorsun. Duygularla ilgili olabilir. Bu özellikle baskın ve bu konuda gerçekten bütün kontrolün Elimden kaydı, kayıp mı oldu? Artık hiçbir şey kontrol edemiyor muyum? Bu yüzden çünkü ortada da tasalanma kartın çıktığı için elimden bütün kontrolü kaybediyorum ve bu durum seni çok aşırı tasalandırdığını ama er geç hakikat ortaya çıkacak, gerçekler ortaya çıkacak. Belki de tasandığın gibi olmaya da bilir. Anlatabildim mi? Bunu da söyleyebilirim buradan. Yani sen belki farklı düşünüyorsun burada. Baskın çıkmış yakalanmak gibi. Ve beni belki hani karşımdaki kişi aldatıyor mu acaba filan gibi. Yani belki de sen düşündüğün gibi olmayabilir. Boşu boşuna tasalanıp kendini üzüp bitirme diyor. Bu durum seni endişelendiren bu durumlar, üzen bu durumlar duygularına zarar verdiğini gösteriyor yani burada. Kendini böyle yiyip bitirme dedi. Evet, böyle bir şey yaşıyorsanız üzerinize alın arkadaşlar. Yaşamıyorsanız almanız gerekeni alın söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.